Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün herkesin yapabileceği bir modelimiz var. Ben biraz sık bırakacağım bu modeli. Dolu dolu dursun. Sizler dilerseniz aralarını açabilirsiniz. Birkaç tane model yapmış olan bütün arkadaşlarım yapabilirler hanımlar bu modeli. Biraz sık iğneli olan kısımları var. Ama artırması eksiltmesi olan bir model değil. Bundan bir önceki modelimiz mesela artırmalı eksiltmeli bir modeldi ama bunda öyle bir şey yok. Şöyle 3 tane rengimi hazırladım. Yazmam oldukça eski bir yazmam. Burada söyleyeceklerim şimdi gene reklam değil. Reyhan İpek'in bir yazması. Bakın şöyle böyle fırçalarla, boyalarla yapılmış gibi bir deseni var. Tam böyle net bir çiçeği falan yok bu yazmanın. Bu şekilde. İçerisini gene en son açıp gösteririm sizlere. Vakit kaybı olmasın, modelimize başlayacağız hemen. Zemin rengimde mavinin bir tonu. Reyhan İpek'in bir yazması. Burada genellikle içerisinde pembe renk var ağırlıklı olarak, koyu pembe. Altın Başak 80 bunun numarası. Bu ipimizi kullanalım. Böyle bir rengim var. Altın Başak 111. Bu benim soğan kabuğu olarak kullandığım rengim. Aynı zamanda bu iplerden kullanıyorsanız eğer ve böyle bir renk arıyorsanız da kaydedebilirsiniz. Yeşilim de çizmeli 904. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımız hazır. Şimdi hemen buradan bir tane gözleme geldim. Buna geri dönüyorum. Bir tane şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. Yukarısına çıkıyorum bunun. Buraya da yine bir tane pırpır yapıp aşağıya ineceğim. Aynı noktaya bu şekilde iniyorum. Buradan tekrar geçiş yapıp tekrar yukarıya doğru aldım ipimi. Arasından geçiş yapıp bu yukarı noktasına tekrar bir pırpır yapacağım.
Aynı noktaya aşağıya doğru iniyorum. Boşluktan tekrar yukarı doğru alıyorum ipimi. Buraları alırken de şuradan parmağımla desteklersem daha net bir şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradaki boşluktan geçerek tekrar pırpırımı yapıyorum. Şimdi de buradan aşağıya doğru geldiğim noktaya geri dönüyorum. 1, 2, 3 tane pırpırımız oldu. Buradan da şimdi bir tane şu yan tarafa pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklüklerde bakın. Bunun ayarlaması şunun, bakın şu ikincinin hemen hemen hizası gibi. Buradan da şimdi aşağıya doğru iniyorum. Hemen ilerleyeceğim biraz. Şunu bir olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şu yedinciye geri döneceğim. 7 tane arada zürafam var. 2, 4, 6, 7 tane. Buna şimdi geri dönüyorum. Burada yaparken bu zürafayı bir tık büyük yapabilirsiniz. İçerisine bu üçlü yaprağımızı aldıracağız. Bir tane de pırpırımızı alacak. Aynı işlemleri burada tekrar yapacağım.
Üçüncü pırpırımı yaptım. Üçlü pırpırlı yaprağımı aynı noktaya geri dönüyorum. Buraya da şimdi bir tane pırpır yapacağım. Dediğim gibi şu ikincinin hemen hemen hizasında. Şimdi ben buradan daha fazla ilerlemeden, ipim çok az kaldı. İlerlersem böyle biraz yarım kalır. Yarıda eklemektense burada ipimi ekleyeceğim. Birazcık geriden kesip ipimi ekleyeyim. Bu biten ipim, bu da yeni ipim. Yeni ipimi ön yüzünden bırakıyorum. Buradaki ipimi bir üstten bir de alttan atarak burayı hemen dibine bir sıkıca düğüm attım. Bunların ikisini de şimdi kesebilirim. En dipten alabilirim yani ikisini de. Çıkma yapmayacaktır kesinlikle. Ön yüzünden ve arka yüzünden bakın bu şekilde eklememizi yaptık. Bu modelde şuralarda da ekleme yaparsanız hiç belli olmaz. Şimdi buradan hemen gene yandaki gözemeye, şunu yukarıya doğru şöyle yapalım. Yandaki gözemeye batarak aşağıya ineceğim. Ve gene devam edeceğim bu şekilde. Aralarımızda zürafalarımız var. Ara modelimiz yok yani. Ben şimdi bu yeşil kısımlarımı ilerleyeyim. Modelimizin hemen vakit kaybetmeden üst kısmının yapımına geçelim. Evet, taban kısımlarımı hazırladım. Bu şekilde. Burada bir tane pırpır bırakmıştık ya. Bu pırpırın olduğu yerden ben bir ipimi tutturuyorum. Birazcık paylı bırakıyorum ben ipimi şu alt kısmını. Daha sonra keseceğim. Buradan hemen şöyle iki tane pırpır yapacağız. Çok büyük değil buradaki pırpırlarım. Şöyle minik minik 1, 2. Üçüncü pırpırımı da yapıp üzerine çıkacağım.
Şöyle 3 tane pırpırım oldu. Bunun üzerine çıkıyorum şimdi. Üst kısmına çıktıktan sonra şunları şöyle yaklaştırıyorum hanımlar. Bakın. Şuradaki yeşil iniş noktamız vardı. Şu iniş noktamıza buradan ipimi atıyorum. Bunu buraya tutturmuş oldum. Şimdi buranın içerisine şöyle geri döneceğim. Sık iğnelerle doldurarak buraya kadar geri geleceğim. Burada sizin attığınız köprünün genişliğine göre buranın içerisinin kaç sık iğne aldığı farklılık gösterebilir. Sık iğnelerle doldurdum. Şimdi buradaki gözlememin içerisine geçiş yapacağım. Sık iğne ile gene. Bu geçişimi yaptıktan sonra buradan aşağıya doğru iniyorum. Ve hemen yanına bu aynı gözlemenin içerisine iki tane daha pırpır yapacağım. Şöyle bir ve iki. İyice de sıkılaştırdım ipimi. Bakın modelimiz bu şekilde olacak. Bunu kesiyorum. Fazlalıklarımı alacağım hemen. Buradan bunu da en dipten alabilirim çünkü bu aşağıdan geldi. Şöyle düzelteyim. Bakın duruşu, görüntüsü böyle minik güzel bir model oluyor. Şimdi şu rengimle bir tane daha yapalım. Evet, şimdi turuncu rengim için şuradan ipimi tutturup başlıyorum. Aynı şeyleri yapacağım az önceki gibi.
Burada köprümü atarken bakın şunları şöyle tutuyorum. Şöyle çok bol da değil, çok dar da değil. İçerisini doldururken zaten burası birazcık genişleyecektir. Bir tane daha alacak burası. Şimdi buradaki gözlemeye batarak yine sık iğne ile buraya doğru geldim. Şimdi aşağıya ineceğim. Ve iki tane de pırpır yapacağım. Bir ve iki. İyice ipimi sıkılaştırdım. Modelimi de yukarıya doğru kaldırdım. Bunları kesiyorum. Bakın böyle bir modelimiz olacak. Hemen ben devam edeyim. En son haline de birlikte bakalım. Evet, bakın. Hepsi tamamlandı. Çok güzel bir model. Aralarını dileyenler dediğim gibi açabilirler. Videonun başında da söylemiştim ben birazcık sık yapacağım diye. Ama bana kalırsa hiçbir şeyin de değişiklik yapmadan bu şekilde böyle devam edip giderseniz çok güzel bir model oluyor. Dolu dolu duran gayet güzel bir model.
Yazmalarınızı uydurması da çok kolay. Yani yazmanın kenarında böyle çiçekler varmış gibi. İçerisindeki renklerine göre hemen yapabileceğiniz modellerden birisi. Böyle tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Bir de bu taraftan tutayım. Bu modelde tabii sağdan sola giden arkadaşlarım için çok fark ediyor. İki yönlü de gene aslında kullanabilirsiniz. Bu taraf benim mesela modeli yaptığım arka yüz. Ama ön yüzüyle arka yüzü arasında bakın, yakından da bakın. Hiçbir fark yok. İpekleme yerlerimiz falan hiçbir şey değişmiyor yani. Fark eden bir şey yok. Çok güzel duran bir model. Ütüsü de çok kolay hanımlar bunun. Yani ütüsünde falan da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Yazmamın şöyle zemini mavi demiştim. Mavinin bir tonu farklı bir renk. İçerisinde yoğun olarak pembeler var. Reyhan İpek'in bir yazması. Daha hala bir kenarına mesela model yapmamışız. İlerleyen zamanlarda yaparız inşallah. Böyle gene eşarp gibi duruyor dediğim yazmalardan bir tanesi benim. Eski bir yazma ama bana göre her zaman kullanılabilecek bir yazma yani böyle. Hani modası geçmiş falan filan diye düşünenler olabiliyor ama ben sevdiğim yazmaları kesinlikle moda falan diye düşünmüyorum. Seviyorsam her zaman için güzeldir bana göre. Yazmamızın içerisindeki uyumu da bu şekilde. Burada birazcık ışıktan dolayı hani parlama yapıyor. Şu zeminin bir tık daha koyu hanımlar. Bu modeli yapıyor olursanız eğer minimum bu şeklinde yapıyor olursanız dolu dolu duracak bir model, gene bunu 700 TL civarında yapabilirsiniz. 650-700 TL civarında bence yapabilirsiniz yani. Çünkü dediğim gibi dolu dolu duracak. Yaprakları belki zaman alır. Çok yavaş yapanlar için ama bazı arkadaşlarım gerçekten çok hızlı yapıyor. Onlar için daha da kolay tabii.
Sadece fikir amaçlı söylüyorum bunları. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla modeli paylaşabilirsiniz. Fiyat bilgisi ve model bulunsun, aklımda bulunsun diyen arkadaşlarım da videoyu kaydet yapabilirler hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.